Evet. Minyon dondurmaları. 2 tane. Minyon dondurma. Bir minyon dondurma. Bakalım ne kadar güzel. İçinden ne kadar düzgün bir şey çıkacak. Hemen bakalım. Şimdi Teoman'a geliyor arkadaşlar. Minyon dondurmalarımıza bakacağız. Evet, minyon dondurmaları. Teoman başka bir dondurma yiyeceği için ben minyon dondurmama bakıyorum. Minyon yiyeceğim. Evet, bakalım ilk turda ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Hemen açalım. Hayır, olmadı. Üstü bükük. Üstüne vurmuşlar. Üstüne vurmuşlar. Olmadı. Bay bay.